Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni Honda Civic'le karşınızdayız. Bu sefer bu videoyu Şafak'la birlikte çekeceğiz. Çünkü biliyorsunuz bunun ilk karşılaşma videosunu ben çekmiştim. Detaylı testini ise Şafak sizlere anlatmıştı. Ama bu videoda sizlerin hep istediğiniz böyle bir arabayı da ikiniz birlikte anlatsanız da sohbetin tadından yenmese dediğiniz bir video olsun istedik. Ve arkamızdaki L P G'li Elegance donanımlı Honda Civic Sedan'ı Şafak'la birlikte inceleyeceğiz. Sen zaten çok kullandın diğer arabayı.
Aynen.
Bu sefer direksiyona ben geçiyorum ve hızlıca incelemeye başlıyoruz.
Konuşmaya başlıyoruz. Farklar neler?
Aynen öyle. Hazırsanız direksiyona geçiyorum.
Oh.
İşte beklenen an geldi. Şafak'la Fahir bir arada.
Aynı araçta aynı aracı anlatıyorlar.
Yola çıkıyoruz. Kemerlerimizi taktık. Sinyalimizi verdik ve yollandık.
İlk fark ettiğim şeyi söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Dijital panel. yedi inç, biraz Accord videosunu hatırlayanlar olacaktır. Onun gibi, çünkü yarısı analog.
Doğru.
Benim test ettiğim Executive Plus'ta tamamen dijitaldi. Sence bu daha mı iyi yoksa bilemedim. Niye böyle acaba?
Ya tabii ki maliyetten dolayı ne olacak ki?
Heh, ama dur bakalım.
Güzel güzel gözüküyor ama. Güzel.
Ya evet, solu aynı zaten tamamen. Sağ farklı.
Benim hoşuma gitti. Ben şöyle söyleyeyim yani ben bu arabayı senden daha çok kullandım. Öbürünü ilk karşılaşma kısmında ben çektim.
Hı hı.
Sen çok detaylı uzun kilometreler yaptın. Ben de bununla daha çok vakit geçirdim. Şimdi benim bu araçla ilgili ilk izlenimlerim, yani ülkemiz şartlarını değerlendirecek olursak ben bu aracın yani bu motor gücüyle ve L P G opsiyonuyla daha çok tercih edileceğini düşünüyorum.
Bence de ve zaten şu an hızı da çok iyi. Önceki neslin atmosferik L P G'sini kullanmıştım ben bayağı.
Biraz
Hatta şey, bir ara ikame araç olarak almıştım hatchback almadan önce.
hı hı.
Bir hafta bir boşluğum vardı. A- Kendi aracımı satmıştım, Polo'yu. O esnada L P G vermişlerdi bana.
Çok mu hantal gelmişti?
Çok hantal gelmemişti ama şimdi şunun seriliği de yoktu. Turbonun getirisi gerçekten iyi abi.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu yüz yirmi dokuz beygir.
Aynen.
Bence gayet yeterli. Yani tabii ki yüz seksen ikilik evet daha güçlü bir versiyon ama bak şurada bir virajı da keseyim. Yani ben arabanın dinamiklerini de sevdim bu arada. Onu söyleyeyim.
Ya evet ama ben şöyle diyeyim, eskisi kadar spor değil ki bu iyi bir şey bana sorarsan.
Yani çünkü bu sınıfta öyle bir sportiflik arayışımız, beklentimiz yok.
Aynen öyle. Ya olmaması lazım. Daha doğru bir otomobil olmuş bence Civic artık.
Bir de ben de şunu söyleyeceğim bak, performans açısından şimdi yüz seksen iki kağıt üstünde güzel ama C V T şanzımandan ötürü zaten ya pek o hissi sana vermiyor.
Ya evet, hızlandığını çok hissettirmiyor, doğru.
Çok hissettirmiyor.
Gidiyor ama hissettirmiyor.
O yüzden bence bu aracın gücü bayağı yerinde olmuş. Ben hani en son ne zaman atmosferik bir Civic kullandım hatırlamıyorum ama bunun motor gücünün bayağı bayağı yeterli ve yerinde olduğunu düşünüyorum.
Ya aynen, bir de tutunması da güzel gayet bak. Ama şeyi fark ettin mi? Ben direksiyonu biraz hissiz buldum.
Ne? Valla ben bu yollarda bana biraz keyifli geldi. Bilmiyorum, özlemişim herhalde.
Yo, araç keyifli, şasi çok güzel ama direksiyonda hissedemiyorsun o şeyi.
Hı hı.
Eski Civic konuşurdu biraz. Bunda o yok gibi sanki.
Bir de eskiyle benzer şu var. yedi inç multimedya.
Evet, aralarında fark var. Şimdi bunu kabul etmek lazım. Öbüründe kablosuz Apple CarPlay, Android Auto falan var.
Aynen. Ve dokuza çıktı artık ekran.
Hani ben şurada Connect'i görünce arabaya bindiğimde şöyle bir bastım ama <laughs> U S B ile bağlayın falan dedi.
Ben de ilk gördüğümde şey <laughs> lütfen akıllı olun U S B bağlayın gibi bir şey okudum orada. Ne diyormuş? Ha, akıllı telefonunuzu <laughs> bağlayın.
Akıllı telefonunuzu bağlayın diyor.
Ben de trip atıyor sandım biz araba.
Şurası hakkında ne düşünüyorsun Şafak ya? Ben ilk karşılaşmadan sonra da bu arabayla senin yanına gelirken de yani hakikaten çok alışamadım.
Hı hı.
Şuralara da çok alışamadım. Şunun kullanımına da, yani nerede kapıyoruz, nerede açıyoruz?
Evet, o biraz zor. Ama şöyle, önceki videoda da söyledim. Bu yetmiş iki orijinal Civic'e gönderme abi. Onun da havalandırması böyleydi. Parça parça gidiyordu ama boydan boya uzanıyordu.
Hı hı.
O mirasçılık hoşuma gitti. Ama dediğin gibi şuna alışmak zor. Hani şu aşağı yukarı, aa bir dakika dönmüyor. Ha süper.
Dönmüyor tabii. Ya çok gerek var mı şimdi böyle mirasçılığa, böyle göndermelere bu kadar ihtiyaç var mı sence?
Uğraşacağız. Ya şimdi Civic gibi bir otomobil olunca sonuçta yetmiş ikiden beridir hayatımızda olmaya devam eden çok şey yok. O yüzden güzel ama alışma süreci isteyecek. Ha, aynı şeyi Volkswagen grubu da yap-, yaptı. Çok güzel multimedyaları vardı. Her şeyi dijitalleştirdiler.
Evet.
Hadi ara ki, ara ki bulasın oldu.
Doğru.
Öyle bir durum var. Yani gerek var mı?
Stop start yok.
Yok.
Stop start yok.
Evet.
Honda bunu kullanmıyor. Alışmışız yani durduğumuz zaman, değil mi? O motorun bir <laughs> seninkinde olmaması normal.
Ben alışmadım. <laughs> Benim C R X'te de yok. <laughs> Ben de birçok yok, birçok şey yok. Ve şöyle bir şey var.
Doğru.
Muhtemelen emisyondan dolayı. Çünkü manuelinde vardı. Önceki Civic'imin benim. bir beş manuelde vardı stop start, otomatikte yoktu.
Olabilir, evet. Şimdi farklara biraz değinelim mi? Sen Executive Plus kullandın testte.
Aynen.
Bu Elegance. Şimdi ben gördüklerimi söyleyeyim.
Aynen.
Sen de benim eksiklerimi tamamla bence.
Tamam.
Şimdi onda iki tane U S B çıkışı vardı. Burada kablosuz şarj vardı. Bunda tek U S B var ve kablosuz şarj yok.
Doğru. Şarj yok.
Sağ sinyal verdiğimiz zaman burada aynanın altındaki kamera açılmıyor.
Evet. Lane Watch o özelliğin adı da.
Ya çok gerekli mi bilmiyorum. Ben çok kısa kullandım onu ama oradaki izlenimim özellikle şerit değiştirirken sağ tarafa sanki böyle bariyere veya arabanın üstüne çok yaklaşıyormuş gibi görünmesi, kameranın çözünürlüğünün çok çok yüksek olmaması ve biraz alışkanlık gerektiriyor olması çok hoş karşılamadım.
Hı hı. Hı hı. Ya ben de ben de senin gibi artıları ve eksileri var diye düşünüyorum.
Sen nasıl buldun?
Tamamen sağa dönmeden sağda olan biteni görmen bir artı. Ama özellikle navigasyon kullandığında sürekli araya giriyor.
Kes-, kesinlikle.
E ben bu sapaktan mı dönecektim? Ne oldu? Bir dur be kardeşim diyorsun.
Doğru.
Arada hani sinyal kayıyor, tekrar sinyal veriyorsun. Sonra tuştan ayarlayayım diyorsun. Karışıyor orası.
Doğru.
O da alışma isteyen bir şey.
Doğru, haklısın. Göstergenin farklı olduğunu söyledik. Şimdi L P G'de şu anda zaten ekranda L P G ışığı yanıyor ve biz L P G ile ilerliyoruz.
Aynen.
seksen bir kilometrelik bir menzilimiz var ve ortalama sekiz nokta dokuz litrelik bir tüketimimiz var. Şimdi onu burada L P G mod düğmesinden devreden çıkartabiliyoruz ve o zaman benzinlinin yol bilgisayarı devreye giriyor.
Aynen.
üç yüz elli yedi kilometre gidebileceğini ve sekiz nokta üç litrelik tüketim ortalaması olduğunu gösteriyor yüz on sekiz kilometrenin sonunda.
E, güzel gayet. Bu arada L P G için sekiz nokta dokuz da hiç fena bir tüketim değil ki az önce yaptığımız o tempolu sürüşün de dahil olduğunu söylemek lazım buna.
Doğru. Şimdi bir de şöyle göstereyim. Bak iki yüz elli kilometredir de araba, yani sıfırdan beri araç iki yüz elli kilometrede sekiz nokta iki litrelik bir tüketim ortalaması var.
Hı hı.
Ben yine şuradan L P G modunu devreye alayım.
Evet, üç kere yanıp sönecek ve devreye girecek.
Onunla gidelim. Benim hoşuma giden şeylerden bir tanesi, ben bu çekime gelirken tank boştu. Ee, bir elli liralık attım. Ben genelde ellilik atarım.
Honda haberin olsun.
Ha, bir ellilik attım.
Hep, hep ellilik alıyoruz.
Evet ve atarken de gördüm. Depo kapağının içinde. Yani açıkçası yanaşırken şunu düşündüm, yani tamponun altında mı kenarında mı nerede diye.
Aynen, o çok güzel.
Depo kapağının üstünde olması bence bayağı şık, bayağı güzel gözüken bir detay.
Ya bu bizlerden çok pompacı arkadaşlar için güzel. Çünkü biliyorsun o işte yere yatıyorlar falan filan.
Evet.
Uğraşmayacaksınız. Tak, benzin deposunun hemen yanında. Tertemiz.
Aynen öyle. Başka jant galiba farklı. Bu on altı mı bu?
Aynen. on altı inç. Bu Premium'da da Elegance'da da on altı, Executive Plus'ta on yedi geliyor. Ki bence çok şık bir on yedi. on altılarda hatırlar mısın bilmiyorum. F K iki hatchback'ler vardı. Dizelleri, bir altı dizeli olan kasa.
Evet.
Onun jantına çok benzettim ben bu on altıları. Hatırlayabildim mi bilmiyorum.
Yani açıkçası hatırlayamadım. O gözle de bakmadım ama ben bu jantı da öbürünü de beğendim yani. Bu hani elmas kesim, böyle hafif koyu gri, açık gri tonlarında falan
Evet evet. Aynen. Ya Honda sonunda doğru jant yapmayı başarmış. Önceki kasanın bir jantı vardı, hatırlıyorsun değil mi?
başarmış.
Çok kötü. Rüzgar gülü gibiydi o L P G'lerde.
Bana sürekli geçmişi sorma. Benim geçmiş artık çok uzun bir maziye dayandığı için yani hakikaten yani hatırlamakta o jant, bu kasa vesaire vallahi biraz zorlanıyorum yani.
Gerçi doğru. Bir de haklısın. Ben bir de fazla Hondacı olduğum için çok hatırlıyorum bu detayları. Kusura bakmayın.
Rica ederiz.
Şöyle.
Instagram'da şeyi çok sormuşlar. Yalıtım konusunu. Ben kendi tecrübemi söyleyeyim. Yani kullandığım süre boyunca özellikle hani yol yalıtımını bayağı başarılı buldum.
Hı hı.
Şu an hazır böyle bir e, pütürlü asfaltta olduğumuz için biraz tabii gürültü seviyesi yükseliyor ama onun haricinde yalıtımının bayağı artmış olduğunu düşünüyorum ben.
Doğru. Berbat bir asfaltta gidiyoruz. Ya bence de öyle. Yani yol sesinde çok ilerleme kaydetmişler. Sonunda başarmışlar ama bu adamların bir alerjisi var belli ki. Bir yeri yapmamaları lazım.
Yapamıyorlar. Ne?
Bu sefer rüzgar sesi çok geldi bana.
Kaçlara kadar çıktım mesela? Ben gelirken hani normal yüz yirmi yüz kırk arasında bana öyle bir rahatsız edici rüzgar sesi gelmedi.
Ya ben de o, o hızları çok geçmedim açıkçası. yüz yirmi yüz otuz bandını geçmedim ama orada rahatsız oldum. Fazla ortam sesi alıyor bir de düşük hızlarda da. Muhtemelen cam ince. Zaten testte de öyle söyledim.
O yüzden diye düşünüyorum. Şimdi hazır Civic'i üçüncü kez anlatıyor iken şöyle bir şey unuttuğum detay, ısıtmalı koltuklar Elegance itibariyle geliyor.
<laughs>
Bu da öteki videoya revizem olsun ve sana şimdi bir soru.
Sor.
L P G iyi güzel ancak son zamlarla L P G kaça çıktı biliyorsun? altı lirayı geçti.
Geçti biliyorum işte demin.
Sence hala çok mantıklı mı?
E şimdi açık söyleyeyim, kaç olduğunu bilmediğim için normalinde yani altıya çıkmasının ne boyutta bir fark yarattığını bilmiyorum ama
Ya şöyle diyeyim, eskiden mesela benzin beş iken L P G iki idi.
çok iyiymiş.
Fark şimdi altıya sekiz buçuk oldu.
Hı hı.
Daraldı. Yani çok mantığı kaldı mı sence?
Ya mantığını sorgulayabiliriz ama bu araba özelinde, yani Honda Civic Sedan alacak olsam, şu an kendimi Türkiye şartlarında düşünüyorum. Yani Fahir Talip kullanıcısı olarak değil, Türkiye şartlarında ben bir sedan aile otomobili ve hani merceğimin altında Civic Sedan varsa, şimdi benim yüz seksen iki beygir ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bunun sıfır yüzü kaç?
on buçuk saniye. Çok uzakta değil. Yani iki nokta dört saniye var aralarında da.
Ya öbürünü de evet ama normal kullanımda.
Yani ne zaman sürekli yarışıyor muyuz? Hayır.
Ya hayır, yarışmıyoruz. Senin için şimdi bir yeşil yandığında şehir içi olmasına rağmen şöyle bir hafif bir kalkış yaparım ama yani normal kullanımdaki performansı bence gayet yeterliydi.
Hadi bakalım.
Şimdi L P G tankının olması, bir kalkalım. Biraz, biraz yavaş kalk.
Ani sıfır yüz.
Evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yok gene fena değil bu arada.
Güzel. yüz.
yüz güzel.
Güzel.
Yani muhtemelen on saniye civarı tuttu. İyidir.
Gayet güzel.
Daha ne olsun?
Gayet güzel. L P G tankının olması için bence şöyle bir avantaj var. Yani normal deposunun haricinde bir de L P G tankı olduğu için sana daha uzun menzil sunuyor. Bence bu güzel bir avantaj. Özellikle uzun kullanımda.
Evet tabii.
Ne olursa olsun dediğinde çok haklısın. Yani L P G'nin fiyatı benzine yaklaşmış olması cazibesini biraz azaltıyor olsa da sonuçta bir fiyat farkı var ve eğer uzun kilometreler yapıp kullanacaksan bu arabayı bence hala mantıklı bir seçenek gibi gözüküyor. Yani lafı uzattım ama şöyle bir cevap vereyim. Ben eğer bugün mantık çerçevesinde bakarak bir Civic Sedan alacak olsaydım bu kombinasyon bence gayet iyi. Yani Executive Plus'taki derilere çok ihtiyacım var mı? Yok.
Bence yok.
Evet, hani alıştık, Apple CarPlay çok iyi ama kabloyla da bağlayabiliyor olmamız kablosuzun o şeyini o kadar aratmayabilir.
Ya bu arada kablosu çok hızlı şarj etmiyor ki zaten. Zaten kablo daha iyi.
Ve zaten arada eline almak durumunda kalıyorsun telefonu.
Aynen.
Yani o yüzden böyle, e, avantaj dezavantaj şeyleri var. Gösterge benim için çok büyük bir fark değil. Böyle olması da bence gayet güzel. O yüzden ben mantıklı seçeneğin bu olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Sen ne diyorsun?
Ben de çünkü bir kere Türkiye'nin şey anasının karnından doğduğu bir donanım daha var. Standart.
Ha, standart mı geliyor?
Sunroof. Elegance'da standart geliyor.
Oo. Güzel.
Videoda başta sadece Executive demiştim. Kendime orada revize vermiştim.
Abi sen de bu videoyu sırf revize videosu yaptın Şafak.
Ya olur abi, muhabbetin arasında daha yeni diğerinden çıktık konuşuyoruz.
Şimdi peki son olarak fiyat diyeceğim.
Evet.
Ardından veda edelim. Şimdi tamam, daha makul paket dedin ama biliyor musun bu araç L P G'sizden sekiz bin lira daha pahalı.
Evet.
L P G'siz Elegance dört yüz iki, bu dört yüz on bin.
E tamam, daha pahalı olması. Ha, öbürü güçlü olmasına rağmen, bu daha zayıf motorlu olmasına rağmen.
Aynen. Aynen.
Hmm. Ne istediğime bağlı işte. Hakikaten daha performans istiyorsam, yani amacım oysa o daha mantıklı ama uzun kullanımda, yani kullanım maliyetlerinde bu biraz daha mantıklı olacak gibi gözüküyor.
Bence de yakalar. Çünkü öteki daha yeni olmasından da dolayı belki ama biraz fazla yakıyordu. Yani bunun aralarında ciddi fark var.
Öyle mi? Kaç yakıyordu o mesela testte?
on küsürdük biz ya.
Yapma ya.
Ama araç sürekli durdu, sıkıştırdık, takiplerde bastık falan.
Ama siz biraz sıkıştırmışsınız herhalde. Yani bak bunun sekiz nokta iki sekiz nokta üç olması bence gayet güzel. Ben tekrar L P G'yi açayım. L P.
Değil mi? Tabii daha ucuz yakıt tabii.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
E bir kere elli attık ona, öyle düşün.
Hakkını ver abi. Hadi bas gidelim, biz de kapatalım videoyu. Bundan sonrası trafik kuralı çiğneme içerir. Görüşürüz. <laughs> Tabii ki şaka. Biz öyle insanlar değiliz. Yani Fahir abi değil. Ben bazen oluyorum. <laughs> Abi şimdi Elegance paket tam benlik paket dedim. Ben buradan çok farklı bir yere bağlayacağım mevzuyu.
Bağla.
Peki Şafak Carviser için Elegance paket Civic mi? Senin gözünden.
Daha fazlası.
Ha, Executive ama Elegance parasına <laughs> falan.
Hayır. <laughs> Hayır, o, bir dakika şimdi dur, oraya girme. Şimdi oraya girme bir dakika. Fiyat konuşmuyoruz şu anda. Şeyden bir kere şimdi orada kimse bozulmasın yani Civic, Civic Elegance'dan, Executive'den falan yani marka atlamamız gerekir orada.
Yok be. Heh. Oo.
Premium'a geçmemiz gerekir. O yüzden onu ayrı değerlendirelim.
Ben şu an şu köşede gururlanıyorum. Teşekkür ederim abi.
Sen gururlan. Orada attığın taşı bir, bir tekrar düşün bakalım.
Ku- kuş ürkütemedim üstüne, kuş geri attı taşı bana şu an.
<laughs> Böyle bir video oldu.
Aynen.
İnşallah hoşunuza gitmiştir. Yani istiyorsanız yorumlara da yazın. Ne tip videolar istiyorsunuz? Birlikte neler yapalım? Yani sonuçta bu kanalda normal şartlarda standart incelemeler istiyorsunuz. Yani Carviser'ın en büyük özelliği satın alma aşamasında sizlere yol göstermek. O yüzden tek tek e, duruma göre Şafak, duruma göre ben yeni otomobilleri inceleyip sizlerle paylaşıyoruz. Ama bu aracı artık üçüncü kere incelediğimiz için <laughs> yani hangimiz inceleyelim dedik, kısa çöpü çeken mi incelesin falan, ne yapalım derken birlikte böyle bir sohbet tadında oldu. Bence güzel oldu. Benim hoşuma gitti.
Bence de. Ya üstelik muhabbet ederken bile hala alım tavsiyesi verdik. Carviser farkı da bu olsun bence.
Bence de öyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şafak ağzına sağlık.
Bir saniye abi.
No, hayır.
Sen videoyu kapat.
Selfie mi çekeceğim? Ne yapayım?
Yok, ben selfie çekmiyorum. Öndeki eski kasa sahibini yenisine ikna etmeye gidiyorum ben abi.
Dur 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 dur.
<laughs>
Adam Samsun'dan gelmiş zaten, baksana.
Sıkar mı kar falan.
Ama güzel. Rengi güzelmiş.
Bu bordo güzeldi. Bu kasada da kırmızı var. Kiraz kırmızı.
Bak ne çabuk eski kasa oldu biliyor musun? Gözümde gerçekten stoplar eski gözükmeye başladı.
Evet. Evet.
Yorumlarda da insanlar en fazla şeyi yazmışlar. Yani arkasını o kadar beğenmedik falan diye. Ben öyle düşünmüyorum. Senin kapın açık bu arada hala. Sen hala inmeye niyetlisin. Evet.
Satacaktım abi.
Alır mı?
Ruhsat burada. Noter var mı? Nöbetçi. Bence alır. Uygun fiyat çekersek alır.
Hadi hoşça kalın.